Eğitime inanan, çok inanan bir insanım. Eğitimin insanlar için her dönemde de şart olduğunu düşündüğüm için böyle programları bulduğumuzda kaçırmamamız gerektiğini düşünüyordum. Sonuçta tabii bir özelliği de şu, Gümrük TV'nin eğitim programı dinamik bir program. Gümrük TV'nin eğitim programı her seferinde kendini aşıyor. Senin de bildiğin gibi ilk programa bizim gönderdiğimiz arkadaşlarımızla ikinci programa gönderdiğimiz arkadaşlarımızın eğitim programında farklı dersler var. İşte bu benim ikinci programda tekrar bulunmamız gerektiğini bana düşündürdü. O yüzden ikinci programda bulunduk. İnşallah üçüncüde de olacağız. Diğerlerinde de olacağız. Bizim oraya gönderecek elemanlarımız var. Sizin de her seferinde daha nitelikli konularla bizim mesleğimizin gelişmesine katkı sağlayacağınıza olan ümidim de çok fazla. Programın içeriği farklı. Yani programın içeriğinin farklılığı aslında mesleki anlamda bizim hedeflediğimiz alanlara odaklanan bir farklılık içerisinde. Gümrük Kanunu, Gümrük Yönetmeliği, tarife, izahname, genelgeler, buna benzer bizim mevzuat için sürekli dokunduğumuz dokümanların, argümanların tamamı her yerde var. Bunlar açık dokümanlar. Ve bizim burada çalışan arkadaşlarımız zaten bunların tamamına ulaşabiliyorlar. Gerektiğinde işte biz de kendi içimizdeki eğitimlerle bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama mesleki etikle ilgili bir programı benim ona verebilmem mümkün değil. Ben bunu kendi bilgi becerimle, tecrübemle anlatabilmem sınırlı. Ama ne oluyor? Sen bu etikle ilgili programı gerçekten bu konunun uzmanı birine anlattırdığında işte onda farkındalık yaratıyorsun. Yoksa ne bileyim ahlakla ilgili problemleri çocuk zaten almışsa almıştır, almamışsa almamıştır. Ama uymak zorunda olduğu kuralların neler olduğuyla ilgili, kanuni demiyorum, uymak zorunda olduğu kuralların neler olduğunu burada bir üstünden geçerse, bu konuyla ilgili bir farkındalık yaratırsa ne mutlu bize. Aynı zamanda sana. Tabii bunun devamı da var. Sırf bu değil. Şimdi bakıyorum, kaçakçılıkla mücadele kanunu eğitimini bir avukata verdirmişsin. Şimdi bence çok yenilikçi, yaratıcı bir fikir bu. Çünkü düşündüğün zaman evet biz de anlatabiliyoruz. Benim meslektaşlarım da anlatıyor. Biz de biliyoruz bunu. Ama mahkeme salonlarında bu işin nasıl bir karşılığı olduğunu, o taraftan olaylara bakıldığında bizim burada kitapta yazan fiillerin mahkeme koridorlarında nasıl açıklandığını ya da nasıl izah edildiğini bir avukatın ağzından anlatılması bence müthiş bir fikirdi. O yüzden beni neler çekiyordu? İşte beni bunun gibi şeyler çekiyor. 3 ay 5 aydır burada çalışıp hiçbir soru sormayan arkadaş Soru sormaya başladı. Ya benim için bu bile yeterli. Yani biz insanları en çok bu yönden eleştiriyoruz. Diyoruz ki bakın arkadaşlar, bilmediğiniz konuları gelin danışın. 5 ay hiç soru yok. Ya arkadaş, 5 aydır hiç soru sormuyor olmanın iki tane sebebi olmalı. Ya her şeyi çok biliyorsun ya hiçbir şey anlamamışsın. Şimdi <laughs> en azından bir yerde başlangıç olması sebebiyle soruların gelmesi benim çok hoşuma gitti. Soruların gelmesi mesleğe olan ilginin başladığı anlamına gelir ki bu bir filizdir. Sonra zaman içerisinde çiçeğe dönüşecek inşallah. Bu işi yapan adam gümrük kanunu bilecek. Biz biliyoruz ki bu işi yapan adam gümrük tarifesini bilecek. Biz biliyoruz ki bunların hepsini yorumlamasını bilecek. E peki bunların hepsini biliyorsunuz, karşınızdakini aktaramıyorsunuz. O nasıl olacak? İşte burada da Gümrük TV devreye giriyor. Ben sizin programınıza ilave ettiğiniz bu müşteri ilişkileriyle ilgili olan kısmını çok değerli buluyorum. Yani mevzuatı okuyup kitaptan da öğrenebilirler. Ama bu diğer programlardan farklı olan kısımları size özel. Evet, bazı firmaların kendi içerisinde yaptığı eğitim programları var kendi personeline. Ama bence eğitim sürekli olan bir şey. Üstelik bunu şöyle de değerlendirmemiz lazım Erdem. Baktığında mevzuat o kadar dinamik ki bu dinamik mevzuatın çok hızlı şekilde ilgililere ulaştırılıyor olması lazım. Ve bu ulaştırılma esnasında yorumlanmış şekilde oraya gitmesi lazım. Ham bilgi olarak da gitmemesi lazım. İşte bunun bence önemli ulaşması gereken yerlerden biri de bizim çalıştırdığımız arkadaşlarımız. Onlar bizim sinir uçlarımız. Biz her ne kadar bilgili ya da her ne kadar bu işin içeriğini vakıf olduğumuzu düşünsek bile ilk telefon onlar çıkıyor. İlk telefonu çıkan arkadaşımız belki de ne bileyim çok basit önlenebilecek bir yanlış dış ticaret operasyonunu başlatabilirler veya onların sebebiyle olması gereken bir şey olmayabilir. Bu nedenle dış ticaret eğitimlerinin, özellikle Gümrük TV'nin verdiği dış ticaret eğitimlerinin sürekli olmasından yanayım. Dış ticaret eğitimlerinde sürekli desteklenmesi için elimizden geleni yapacağımızı da bilmeni isterim. Belki sizin programlarınızın en önemli hususlarından bir tanesi işte farklı olmaları. Farklı bir program. Farklı insanların anlattığı farklı bir program. Ve başarılı olacak.